Merhaba, ben göçmenlik avukatı Emre Eney. Akalan Law olarak binlerce müvekkilimize göçmenlik süreçlerinde yol arkadaşlığı yaptık. Bugün de herkesin merak ettiği ve güncel olan bu konuyu konuşacağız. D V Lottery iki bin yirmi yedi. Bu başvurular neden hala başlamadı? Normalde her yıl Ekim'in ilk haftasında başvuru ekranı açılırdı. Ama bu yıl biraz farklı. Bugün on bir Ekim iki bin yirmi beş ve hala resmi başvuru sayfası aktif değil. Peki ne oldu? Cevabı biraz şaşırtıcı ama oldukça basit, bir dolarlık bir ücret yüzünden. Bildiğiniz gibi Diversity Visa Lottery yani yeşil kart çekilişi Amerika'da daimi oturum hakkı sağlayan ve her yıl dünyanın dört bir yanından yüz binlerce kişinin başvurduğu bir program. Şimdiye kadar tamamen ücretsizdi ama bu yıl itibariyle işler değişti. Bu gecikmenin nedeni nedir? bir dolarlık ücret. Evet, sadece bir dolar. Ama bu bir dolarlık ücret sistemsel olarak da büyük bir değişikliğe sebep oldu. Yaklaşık üç üç buçuk ay önce Trump hükümeti döneminde hazırlanan Big Beautiful Bill adlı yasa tasarısı içindeki bir madde yürürlüğe girdi. Yine Trump yönetimi de bu maddeyi uygulamaya aldı. Amaç ne? Sahte başvuruları önlemek, sistemi kötüye kullananları filtrelemek ve gerçek adaylara alan açmak. Ama teknik altyapı bu değişikliği hemen kaldıramadı. Kredi kartı ile ödeme sistemleri, güvenlik doğrulamaları, sahtecilik önlemleri, tüm bu sistemlerin güncellenmesi gerekiyor. İşte bu da başvuruların gecikmesine neden oldu. Peki başvurular ne zaman başlayacak? Şu ana kadar resmi bir tarih verilmedi ama deneyimlerimize göre sistem tamamlanır tamamlanmaz duyuru yapılır ve başvurular da büyük ihtimalle birkaç gün içinde başlar. Tahminim şu, Ekim ayının ikinci yarısında yani önümüzdeki bir iki hafta içinde başvuruların açılması yüksek ihtimal. Tabii ki süreci an be an takip ediyoruz. Başvurular açıldığında ilk haberi almak için sosyal medya hesaplarımızı takip etmeyi de unutmayın. Peki bu bir dolarlık ücretin asıl önemi ne? Bu ücretin birkaç önemli etkisi oluyor. Mesela bunlardan bazıları sahte başvuruların önüne geçmek. Eskiden insanlar kendi adıyla üç dört farklı başvuru yapıyor ya da başkası adına başvuru gönderiyordu. Gerçek adayları filtrelemek, daha önce de bahsettiğim gibi burada bir dolar da olsa sisteme girişte bir ciddiyet katıyor tabii ki. Ve dolandırıcılık vakalarını azaltmak. Ne yazık ki bazı aracı kurumlar sizin yerinize başvuru yapalım deyip yüzlerce dolar alıyordu. Bu sistemle artık herkesin doğrudan kendi başvurusunu yapması da teşvik ediliyor. Ama burada önemli bir uyarım var. Sadece ve sadece d v program nokta state nokta gov adresinden başvurunuzu yapın. Hiçbir aracı kuruma, WhatsApp grubuna, Instagram sayfasına para göndermeyin ve kimlik bilgilerinizi kesinlikle paylaşmayın. Peki başvuruya şimdiden nasıl hazırlanabilirsiniz? Burada başvuru sayfası açıldığında hızlı olmak önemli. O yüzden biyometrik uygun ölçüde bir fotoğraf çektirin. Kişisel bilgilerinizi doğru ve eksiksiz hazırlayın. Her aile üyesi için ayrı ayrı başvuru yapılabilir. Bu da şansı arttırır. Ve en önemlisi de onay numaranızı mutlaka saklayın. Bu numara olmadan sonucu kontrol edemezsiniz. Diversity Visa Lottery Amerika'ya göç etmenin en sade ve uygun yollarından biri. Ama süreci doğru takip etmek ve tabii ki güvenilir bilgiye ulaşmak da kritik.
Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız beğen butonuna basmayı, abone olmayı, bildirim zilini açmayı da unutmayın. Yeni gelişmeler oldukça burada paylaşacağız. Ben Avukat Emre Eney. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve bol şans.